Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda Manisa'dayız. Manisa'nın ilçesi Alaşehir'deyiz efendim. Yanımızda Tansu Hanım var. Tansu Hanım'a iç mimarlıkla ilgili sorular soracağız. Kendisiyle röportajımıza geçiyoruz.
Hoş geldiniz. Ben de çok memnun oldum sizle tanıştığım için. Size küçük bilgiler verebilirim mağazamla ilgili.
Biraz kendinizden, biraz da mağazanızdan bahsedebilir misiniz?
Alaşehir doğumluyum. İç mimarlık mezunuyum. Okulu tamamladıktan sonra memleketime, Alaşehir'e döndüm. Alaşehir gelişmekte olan bir ilçe. O yüzden de böyle bir yeniliğe ihtiyacı vardı açıkçası. Mağazamız yaklaşık 1,5 senedir hizmet vermekte. Açıkçası hani Türkiye'nin birçok yerine kargo gönderimi yapıyoruz. Ürünlerimizi insanlara ulaştırıyoruz. Keyifli bir süreç geçiyor bizim için.
Peki sizi diğer iç mimarlardan ayıran özellikleriniz nelerdir?
Açıkçası beni diğer iç mimarlardan ayıran özellik ben az ve öz ilkesine bağlı olarak dükkanımın adından da belli olduğu gibi bu mottoda ilerlemeyi seviyorum. Mağazamda tekil ürün satışı gerçekleştiriyorum. Yani her ürün satıldıktan sonra yerine bir başka ürünle devamı geliyor. Sirkülasyon bu şekilde sağlanıyor. Bir de antika değerinde olan ürünleri tekrardan revize edip insanların sunumuna, insanların kullanımına sunuyorum açıkçası. Tabii burada en önemli olan şey müşteriyle olan ilişki, diyaloğunuz, verdiğiniz güven. Güven çok önemli olduğu için müşteriyle birebir ilişki içinde olduğunuz zaman ve onun ne istediğini anladığınız zaman zaten o akış bir şekilde devam ediyor. Tabii ki de önceliğim müşteriyle aramdaki ne istediği ve ne istediğinden emin olması. Emin olmadığı sürece açıkçası orada bir tıkanıklık söz konusu oluyor. İlk önce müşterinin ne istediğini bilmesi lazım ki yardımcı olabilmeliyim. Şimdi iç mimarlık danışmanlığı da veriyorum ek olarak. Danışmanlık ve ayrıca proje uygulaması da yapıyoruz. Tabii burada kriter müşterinin istediği, ne yapmak istediği, bir karşılıklı bir diyalog halinde proje sürecini gerçekleştiriyoruz. Tabii burada ürünlerin satımı da söz konusu olduğu için Müşterinin ürünü alırken iç mimarlık danışmanlığı da verdiğim için yanında tabii müşteri ürün satın alırken buna da dikkat ediyor. Ek olarak hani bu durumda ona bir yardımcı oluyor. Yani mesela evini görmeden bir müşteri geliyor, işte alışveriş yapmak istiyorum, şunu almak istiyorum diyor. Diyorum hani nasıl bir ürün tercih etmek istiyorsunuz? Gösteriyor, diyorum evinizi hani görebilir miyim? Gösterdiğinde ürünler birbirinden alakasız. Böyle bir durum olduğunda tabii ki de benim içime sinen bir durum olmuyor. Kesinlikle esnaflıkta yani ticarette etik olmak çok önemli ve dürüst olmak çok önemli. Benim de önceliğim dürüst olmak. Yani müşteriye satmış olmak için kesinlikle ürün satmıyorum. İlk önce benim içime sinmesi lazım, sonrasında da müşterinin içine sinmesi lazım. Bu şekilde devam ediyorum.
Peki yaptığınız tasarımlardan bahsedebilir misiniz bize?
Şöyle, ev projelerimiz oluyor. İlk önce tadilat projelerimiz oluyor. Onun dışında da burada mağazamda gördüğünüz mobilyaların özellikle berjer, puf gibi ürünleri antikacı, yani şöyle söyleyebilirim, eskici de diyebilirim. Topluyorum. Tabii ki de bunda da seçimimde ürünün kalitesi çok önemli. Yani her eski gördüğüm ya da antika gördüğüm ürünü tercih etmiyorum. Kalitesi eğer iyiyse bunu tercih ediyorum. Ona göre kumaşını, boyasını kendim tedarik edip ustalarımın eline teslim ediyorum. Onlar da karşılıklı bir güven içerisinde ürünleri bana teslim ediyorlar. Bu şekilde bir sirkülasyon sağlıyorum. Onun dışında ürünlerimi dışarıdan tedarik ediyorum. Sadece mobilya üzerine kendi tasarımlarım var. Ek olarak da iç mimari danışmanlık yapıyorum.
Peki tasarımlarınızın vazgeçilmez özelliği nedir?
Yani tasarımlarımın vazgeçilmez özelliği açıkçası ben bu konuda tek bir şeyle olayı bütünleştirmek istemiyorum. Yani şöyle söyleyeyim, gördüğüm herhangi bir renk, herhangi bir doku, herhangi bir materyal, herhangi bir ne bileyim ürün benim için vazgeçilmez. Yani yaratıcılığımı arttırma konusunda kesinlikle vazgeçilmez bir durum. O yüzden de tek bir nesneye, bir öğeye, bir objeye bu durumu bağlayamam. Yani şimdi bir de bu karşılıklı alışveriş meselesi. Karşınızdaki kişi klasik seviyordur. Kimisi vintage, bohem seviyordur. Kimisi modern seviyordur.
Yani, hani, sadece kendi zevkine odaklanarak bu işi yapamazsın. Karşındaki insanın neyi tercih ettiğini göze alarak bunu yapman gerekiyor. O yüzden de, hani, belirli bir vazgeçilmezim veya belli bir standardım yok. Kesinlikle müşterinin isteği doğrultusunda bunu gerçekleştiriyorum. Dediğim gibi onda da bir renkten, bir dokudan, materyalden ilham alıp bu işi kolaylaştırabiliyorum.
Peki ileriye dönük hedefleriniz neler? Yeni projeler var mı?
Açıkçası şu anda mağazamda isim marka tescili sürecim devam ediyor. Bu süreç gerçekleştikten sonra açıkçası birazcık daha büyütmeyi düşünüyorum. Hani İzmir'de, Türkiye'nin belli şehirlerinde mağaza açmayı düşünüyorum. Ayrıca arkadaşımla birlikte bir atölye açmayı planlıyoruz, mobilya üzerine revize konusunda ve iç mimarlık ve mimarlık danışmanlığı verilmek üzere. Böyle bir 1-2 yıl sonrasında gerçekleştirmek istediğimiz projelerimiz var.
İzleyicilerimiz size ulaşmak isteseler nerelerden ulaşabilirler?
İzleyicilerimiz çok rahat bir şekilde Instagram'dan ulaşabilirler. ID LESS IN MORE by Tansu şeklinde aratırlarsa çok rahat bir şekilde bulup iletişime geçebilirler.
Röportajı sonlandırmadan önce eklemek istedikleriniz var mı?
Açıkçası söylemek istediğim şey şu, kesinlikle özgüvenli ve cesaretli olmak gerekiyor. Özellikle kadınların. Ben kendimi bir girişimci olarak görüyorum. Küçük bir yerde sonuçta bir faaliyet gösteriyorum. O yüzden cesaretli olmak çok önemli. Herkese mimari, iç mimari anlamda ya da evleriyle ilgili, tasarımla ilgili konuda yardımcı olabilirim, beklerim.
O zaman bizler de sizlere başarılar diliyoruz meslek hayatınızda. Röportaja katıldığınız için de çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Size de iyi günler, sağ olun, iyi çalışmalar.
Tansu Hanım'la gerçekleştirdiğimiz röportaj sonrasında Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden devam edecek. Hiçbir yere ayrılmayın.